Fatoş'un pazar klasiği yine. Merhabalar.
Pazardan geldim, ışıklı bir ortam buldum. Güzel ışık değil mi Nuran burası?
Gayet güzel.
Pazardan geldim, pazar ganimetlerimi göstermeden olmaz dedim. O kadar çoktu ki.
Evet.
O kadar çoktu ki şey yapmak zorunda kaldım. Buraya şey yapayım. Yere oturayım dedim.
Evet. Daha iyi değil mi? Sanki hep burada yemek falan yapsan güzel olacak gibi. Sanki dolma falan yapsan.
Evet ya, vallahi ışıklı olacak herhalde Nuran.
Biz bu arada dolma yaptık, yedik.
Dolmayı yaptım ben pazara. Ben gelene pişmiş, Nuran yağını da yapmış, cacık yapmış. Hızlıca yedik. Pazara gittim geldim. Meşhur çarşamba pazarıma. Neye gittim Nuran? Bir domates alayım gelip dedim değil mi?
Evet ama uzun sürdü. Bir saat sürdü.
Bir saat sürdü çünkü geri döndüm. Niye döndüm bilmiyorum.
Ya bu, bu sayede de ilk defa dinlenmiş bir dolma yedik.
Ey, aynen öyle.
Ha sarma da yaptık.
Hıp hızlı yeriz biliyorsunuz. Sabah oyduğum dolmaları yedik. Şimdi pazardan geldim. Böyle domatesler aldım. Nar gibi. Nuran hep yerli, görüyor musun?
Evet. Bursa'da var mı?
Yakından çekersin son, son anda. Ben şimdi şey yapayım da.
Şimdi ben ama ben bir bulaşık yıkıyorum yani.
E yıka sen yıka. Ben şey yapayım, son anda çekersin.
Evet, sen
Domateslerimizin güzelliğini göster.
fiyatlarını falan söylesen. Ben bulaşığımı yıkayayım, çay demliyorum.
Fiyatlarını siz hesaplayacaksınız. Dedim ki pazara gittim. Çok geciktim. Dolmayı sarmayı yaptık hızlıca Nuran'la iki elden. Altını yaktım, aha ben gidiyorum dedim Nuran'a. Pazara gideyim dedim. Domatesimizi alalım dedim. Yere de oturuyorum ya. <laughs> Üstümüz falan şey olmasın. Domateslerimi bu, bu bölümü yedi buçuğa aldım. Yedi buçuğa aldım. Aynen iki kilo dedi ama o üç kilo, o nasıl ondan az oluyor? Sen buna da mı koydun? Bunu yedi buçuğa aldım. Bunu on liraya aldım. Yedi buçuktan iki kilo aldım. on liralıktan iki buçuk kilo aldım. Vallahi hesaplayın bir tanelerim. Bu yerli domates. Allah'ım bir güzel bir güzel koca koca yerli domates. Şimdi buradan ucuzu var mı? <laughs> Bugün daha geç gittim. Ve patlıcanı doldurdum bir tanelerim. Meşhur Adana patlıcanı. on liraya kilosu. üç kilo aldım.
Bak, dolmalık patlıcan akşam kurulurken yirmiye on beş yirmi öyle gidiyor. Bakın bakın. Ha bu kadar minnacık. üç kilo patlıcan aldım. Vallahi ganimet çok bende. Ve taze fasulye. Taze fasulyemizi de Nuran yirmi liraya aldım. Rekor değil mi? İlk, ilk şimdiye kadar bu kadar ucuz. Bence ilk defa yirmiye aldım. yirmi beşe almışlığım var da. Bir buçuk kilo da taze fasulye aldım. otuz lira verdim. Kız daha ne var buralarda kız? Dedim ki şöyle biber alayım, kızartmalık şöyle yoğurtlu yaparız diye köy biberi aldım. Böyle açacağım ben, Nuran sonra çeker. Bulaşığını bitirince. <laughs> Dam iyi değil mi bir tane? Bunu on beş liraya biberi aldım. on beş liraya biberi aldım. Bir kilo aldım kızartmalık diye. Ama şu patlıcanlara doyamadım, doyamadım. Seçmelere minnak minnak. Adana patlıcanı, meşhur Adana patlıcanı. on liraya. Ve ve <laughs> biber deryası, biber deryası. Köy biberi. Köy biberi on lira. Doldurdum ben de. Doldurdum. üç kilo bu. Turşu yapacağım. Tazelerini seçtim. Kız deniz derya gibi biber var. Vallahi çıkın çıkın gelin. Buyurun. Hepimize yeter. Nuran şok geçirecek. Ne yapacaksın bu kadar biberi diyecek. Leğene çıkarayım da turşu yaparız bir tane. Ve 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 ve. Bazen meyve ağırlıklı oluyor, bazen sebze ağırlıklı oluyor. Bugün sebze yemeklerimiz iki çeşit sebzemiz var. Taze fasulyemiz var. Kilosu yirmi liradan. Ayşe Kadın. Patlıcanımız var, kilosu on liradan. Vallahi hesaplayın. üç kilo on liradan otuz lira. yirmi liradan bunu bir buçuk kilo aldım. Bu da otuz lira. Anam ne oluyor kız, her şey aynı gibi. yedi buçuktan iki kilo on beş. on liradan üç kilo otuz.
Yerli. Bunu on beş aldım önce. Bunu görmeden ama bu on liraya bundan daha güzel. Ben de dedim ki bunun turşusu çok güzel oluyor. Çıtır çıtır salatalık gibi ye. Ve daha burada bir poşetimiz var. Abba, Nuran görmesin. Nuran görmesin, ne yapacağım der bu kadar biberi. Bu kadar. Sığamadım kız. Sığamadım bir tane. Şu keşke örtüyü sermeydim. Örtüsüz güzel kayıyorum istediğim modele. Poşete sığmadı da çanta çıkarttım. Yine on liraya bu da acı sivri biber. Hatta kırmızı kurutmalık aldım kırmızıları. Bayan vardı yanımda. Dedi ki niye almıyorsun dedi. Vallahi benden de genç, çok genç yani. Abla niye almıyorsun? Çok al dedi. Kışın bu biberleri yüz liraya vermiyorlar dedi. Koyuyorum ben dedi. Kurutuyorum. Kırmızılarını da seç dedi. O akıl etti bana. Ben yeşillerini aldıydım önce. Şöyle kırmızılarını ayrı koyayım. Kırmızıları yine bu da on lira. E, şimdi bunu alınca tatlı dedim. Biz tatlı çok yiyemiyoruz. Kızartacağım ya acı da olsun diye aldım. Bayan dedi ki abla dedi ben kırmızılarını da ayrı alıyorum. Kurutu veriyorum dedi. Abo dedim kız acı doğru söylüyorsun. Ben de aldım. Şöyle kırmızı var daha burada. Bu anam doldu kız. Her yer biber, her yer. Herhalde ne yaparız? Şöyle kırmızılardan, bunlar hafif sarı olanlar kızarır dediler. Burası da acı sivri biber. Bu da on lira kilosu. Bunu da iki kilo aldım. Kız vallahi bu kadar, bu, bu hafta biber yiyoruz. Bu hafta yirmi dört saat biber yiyoruz. Biber kızartması, biber közlemesi. Fasulyemiz var anam. Hangi birini önce yapacağım? Acaba hangisini önce yapayım? Bu arada kanalımızı yeni görenler, duyanlar abone olursanız, like atarsanız çok mutlu olurum. Mutlaka abone olun, fatoşsuz kalmayın. Bildirimleri açarsanız hiç bensiz kalmazsınız bir tane. Bu da e, sivri biberimiz acı. Hatta şüphelenenler oldu acı, acı mı diye. Kırık olanlar vardı. Şöyle bir baktım Allah. Allah. Pazarda ağzım yandı yandı maşallah çok güzel acı. Biz acı seviyoruz. Bu arada takipçimle karşılaştım.
Ya kimle?
Vallahi Nurhan sana çok selamı vardı. O abla kardeşin diyor ne kadar güzel diyor.
Aleykümselam kim?
Niye çıkmıyor diyor. Ya nerede gördün dedim.
Ee,
Ben diyor sizin evin oradan geçtim diyor. Kız evi bile tahmin ediyorlar <laughs> demek.
beni de sürekli görebilir. Ben sürekli bir şey silkeliyorum.
Ben, ben diyor sizin oradan geçtim diyor.
Sürekli ama hiçbir zaman öyle güzel olamıyorum. O kadar çok terliyorum ki. Nasıl gördü acaba?
Ne kadar güzelmiş, niye kendini göstermiyor diyor.
Kim acaba?
Selma Hanım.
Selma Hanım seni seviyorum. Canım o anda hep
O tarafta oturuyor bir de, bu taraflarda da oturmuyor. Nereden? O tahmin mi etti acaba buradan geçerken? Görmüş bu.
ya bu civarı bilen bilir de şöyle bir şey var. Ben dışarıdayken hep terli falan oluyorum. Ya merdiven yıkıyorum.
Nurhan dışarıdaysa iş yapıyor.
Evet.
Normalde dışarıda merdiven yıkıyor, merdiven siliyor.
Bakın elimde ne var? Viledamı da göstereyim o arada.
Viledasız olmaz Nurhan.
O arada siliyorum ben şurayı. Ay çok güzel.
Bay kaç dakika olmuş Nurhan?
Vallahi dokuz elli. Heh.
Ana dokuz elli iyi. İşte Selma Hanım'la pazarda karşılaştık.
Çok çok selamlar. Öpüyorum canım.
Vallahi dedim. Kız anlayamadım ben de Nurhan'ı gördüm deyince iste.
Ay bir niye merhaba dememiş?
Kız ne bileyim kız.
Rahatsız etmek istememiş mi acaba?
Acaba tahmin mi etmedi? Ben şöyle oturayım bari. Sığamadım. Ödem ödem başka bir şey değil.
Öpüyoruz kocaman.
Rejime başladım başlayalı olmadık yemek yedim. Kaç tane dolma yedim? Beş tane dolma yedim. Tamam patlıcanlarımız şöyle şöyle de. on, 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 on beş tane de sarma yedim. Bir buçuk kase de cacık içtim. <laughs>
on on beş tane yoktu ya sarma.
Sarmam yok değil mi on on beş tane? Yok. Sarmam yedi sekiz tane, on tane var yok. Ee, dolmam üç tane kendime katmıştım. Belki sarma isteyince ha benim sarmalardan ona verdim. Onun küçük dolmalar dedim. Şu kadar şu kadar biliyorsunuz dolma. İşte ödem çok fazla bugünlerde. <laughs> Ödem fazla. Onun için rejime başladım. Üç gündür rejimdeyim. Üç gündür iki misli yemek yiyorum. Kız o, oynayamayan kıza döndüm kız. Hiçbir yere sığamadım. Hep bu ödemin yüzünden hep. <laughs> Ay. Pazar kıyafetim vallahi üstümde şeyim vardı böyle giyiverdim. Şu bluzun kolu kısa böyle şurada. Onun için böyle gömleğimle çıkayım dedim bir tanelerim. Ay ayağım değmiyor yani. Şöyle ittireyim. Şöyle bir üstünden geçiyorum. Duyanlar duymayanlar. on liraya patlıcan üç kilo aldım. Güzel bir hesap yapın. on liraya sivri acı biber. Bunu da Ee, iki kilo aldım. Nuran ne şaşırmıyor mu biberin çokluğuna?
Vallahi şaşırdım. Öyle bak baka kaldım.
Bostana gitsen, kendi bostanına gitsen daha pahalıya mal olur. <laughs> Benzin parası, şu parası, bu parası.
Vallahi bundan ne yapacağım?
Bundan turşu yapmayı düşünüyorum, közlemeyi düşünüyorum. Şu kırmızı özellikle seç dedi bir bayan, bir akıllı maşallah gencecik. Abla dedi kırmızılarından da ben kurutuyorum dedi.
Kırmızı. Aa,
Kışın kızartma ama benim aklım bazen duru veriyor.
acı mı? Acı mıydı?
Acı olduğu için zaten.
Hmm. Aa, güzel taze fasulye de var.
Taze fasulyeyi yirmiye aldım. İki, bir buçuk kilo taze fasulye aldım. Pa-, e, domatesin birini yedi buçuğa aldım.
Şey yok, maydanoz yok herhalde.
Maydanoz vallahi satıyordu beş liraya, yok üç tanesi on diyordu. Çöpü çıkmış, çöpü güneşte artık.
Pazar bir de sonu değil mi? Yani bitmeye başladı.
Sonu pazarın bugün bayağı geç gittim. Dört buçuk on yok, dörtte gittim. Normalde en geç üçte giderim. Onun için şey olmuş Nurhan, acayip ucuzlamış. Şu paz-, biberler on lira. Hatta beş lira yer bile vardı.
Allah Allah. Çok güzel.
Domatesimiz yerli aldım on liraya. Bunu da yedi buçuğa.
Vallahi çok güzel.
üç kilo aldım ondan otuz lira oldu. Bu da yedi buçuktan iki kilo aldım on beş. Hesaplayacağım bir tanelerim. Fatoş gene ama benim bak şimdi bak aslında param belli. yüz elli liram vardı, bir de bozuk on beş liram vardı. Sonuçta gene yüz altmış beş lira, geçen gene aynısı.
Ha, yüz elli yapamıyorsun değil mi?
yüz altmış beş. İşte seviniyor. Eskiden elli liraya seviniyordum. Şimdi yüz altmış beş liraya seviniyoruz. <laughs>
Evet.
Sarmamızı da çek Nurhan bunları çektikten sonra.
Aynen çekeyim valla. Işık yakalamışsın valla.
Vallahi ışık yakaladım. Mutfakta bir denedim. Çok kötü dönüyor.
Annemin odası burası.
Annemin odası vallahi ışık da dönmüyor. Yani yüz altmış beş liraya neler alınır? üç kilo bu. Az değil bir de her şey. üç kilo bu. iki kilo bu. bir kilo bu.
Evet.
üç kilo bu. Bundan bu aynı iki bu ne kadar çok tartmış iki kiloya. Toplam iki kilo yani bunun.
Evet. Çok güzel.
Fasulye bir buçuk kilo.
Aa şey yok.
Ne yok?
Hmm, soğan, patates, e, başka sarımsak da yok.
Soğanla. Patates. Soğan, patates. Soğanımız yeter.
Yani var evet.
Soğanımız yeter. Patates önemli. Sarımsak da Zübeyde'den bir, bir baş alırım. <laughs>
Ya sarımsakla artık çok şey yapmıyoruz. Bak dolmada da çok kullanmadık.
Bak ben jelibon turşusunu bilhassa vallahi elim dolu olmasa çekecektim.
Jelibon mu diyorlar ona?
Jelibon tur biberi yirmi lira diye bas bas bağırıyordu çocuk. Çekecektim vallahi. Arabayı süremiyordum o kadar. O kadar bağırıyor. Jelibona gel, jelibona.
Jalapeno'ya jelibon mu?
Jelibon diyorlar.
He. Yeni bir şey.
Jelibon diyorlar.
Yeni bir tür herhalde.
Jelibon turşusunu açtık.
Vallahi herhalde bir kavanozu bitti oldu.
Aa, çok güzel.
Çok yapmamız gerek. O kadar güzel. Kız iyi duruyor mu kız yerde? İğrenç mi duruyor?
Ne bileyim ben yorgunluktan sen biraz... Ay düşecektim Fatoş'a.
Ay dur kız şuraya otur. Kız kalkayım kız. But aldım. Bir iki tane but aldım. Kız havucu niye unuttuk Nurhan?
Havuç oluyor.
Havucumuz vardı kız.
Vitamin olsun diye evet.
Aman aman. Gel oğlum.
Tavukları.
Vallahi benden güzel yiyor bunlar benden.
Ne kadar bana şey yaptın ya, çok yaklaştın mı?
He yaklaştırmayayım mı?
Hı hı. Evet biraz.
Gel oğlum gel, misafirimiz geldi.
Hadi do- dolmamız nasıl sence açınca?
İlk işim ben buraya bir lamba alayım Nurhan ya. Hiçbir şey gösteremiyoruz ya.
Ya rengi olmadı. Aa, Fatoş olmadı.
Kız öbür odaya mı götüreyim kız? Şuradan çek.
Vallahi ya yok. Yok canım, böyle mi rengi?
Ay o kadar güzel yarım tencereye yedik vallahi.
Oraya götürelim. Vallahi yer bulamadık renk <laughs> rengi çıkaracağız.
Rengi gözükmüyor dolmamızın, sarmamızın simsiyah gözüküyor ekranda. Gene mi öyle gözüküyor?
Aynen.
Balkona kadar geldim.
Vallahi biz tadını çok beğendik. Hani rengi öyle değil.
Vallahi muhteşem.
Ama işte bu akşam üzeri olmaya başladı.
Aynen bir ışık sorunu var. Gene diyorum ki sebzeleri güzel çekmiş. Hayret yemeğe çekmiyor çekmiyor. Neyse harika biz biliyoruz ya.
Evet.
<laughs> Kız seni sarmaşın da açmadı mı? Bak Nurhan sarmaşık bekliyor.
Açamadı ya.
Benimki bir tane açtı.
Hala açamadı. Şurada şeyde bunda da var sarmaşık. Ama hiç
Narımız kurur diye buraya getirdik ya, kuruyordu.
serinlemiş mi ne hafiften? Bulaşıklarımı mı gösteriyor?
Nurhan dünya kadar bulaşık yıkamış.
Bu en az olan ya.
Az olan.
Önceden biz çok yıkadık şey dolmadan sonra değil mi?
Dolmadan tabii dolmanın bulaşığını yıkadık.
O plastikler çok çıktı. Çay da oldu.
Çayımız oldu. Katayım mı? Katayım mı?
Sen iç valla.
Sen içmeyeceksin.
Yok ben şimdi şey yapayım.
Neyse ben önüme alayım, orada da bitireyim Nurhan.
Evet.
Dinleneyim ben o arada.
Şu lambayı bak açalım. Herkes ne demek istediğimizi anladı değil mi? Hemen kapatıyorum.
Ay taşırdım kız.
Fatoş'un çay katma şeklini gösterecektim size. Hep böyle katar.
Kız hep döküldü hep.
Ama çayın rengi var ya, şuradan bile pardon.
Dar alanda kısa.
Şey ya, masaya çarptım o arada. Daha güzel balkonda içersin sen.
Balkonda içeceğim vallahi Nurhan. Oradan da bitir. Çok az. Ay, az dedim ama biraz.
He canım.
Şekerim kız, onun ucu küçücük kız.
<laughs>
Hap kadar kız.
Küçük küçük. Kaşık yeni şey yaptım ben onu.
Ha, haydi ben gideyim. Altıma da bir şey alayım dur. Orayı leke yapmayayım.
Hı, yerini buldun.
Ya çayımı içerim. Ben gider üstümü değişirim. Damda bir havaalana kadar Nuran da işlerini bitirir.
Aynen.
Birlikte ikinci bardağını içiyoruz. Ben birinciyi ayrı içiyorum. Dama gidiyorum. Böyle pazar gezimizden bugünlük böyle bir tanelerim. Nuran'ın tavşan kanı çayının bir... Sabah Nuran nasıl uyandırıyor?
Bu sese uyanabiliyorum ancak başka şekil.
Artık güzel çıkmıyor böyle. En son yeter duydum diyor. Bayağı güzel demlenmiş.
Güzel demlendi.
Bugünlük de bizden böyle bir tanelerim. Pazar gezimi bir anlatıvereyim dedim aldıklarımı.
Tencereyle uğraşan var, çok korkuyorum.
Kız kedi mi?
Yok.
Değil miymiş? Yanlış alarm.
Değilmiş. Evet evet.
Çünkü bizim bazen oğluş böyle gidiyor kapağı bir güzel atıyor. Onun için elimizde beş tane tencere var.
Hiç kapak kalmadı. <laughs>
Beş tane tencere var ama bir tane kapak var. Onu da nereden getirdik? Yeğenimden getirdik. Meral'den getirdik. Bizimkinler. Cam olanların hepsi kırıldı. Bir tane metal var. Bir tane de cam var diye yedekleşe kullanıyoruz.
Kırılması da şey, e, onun temizlemesi çok zor oluyor.
Bir de fayansları kırıyor mu onu düş, her düşmesine?
Bir de evet.
Ya bugün tutuyorsun, on gün, yirmi gün tutuyorsun, bir şekilde idare ediyorsun. Bir gün kırıyor, elinden kaçırıyorsun. Etli bir şey olduğunda veya tavuklu.
Sehpa şeyimi de göstereyim mi? Onu bir önüne çek.
Oh, oh harika harika. Çayı içeriz, dinleniriz artık. Pazara git dedin Uğran, beşte burada oldu, altıdan mı burada oldun?
Ne oldu?
Beşte burada ol dedin ya, altıda oldum herhalde değil mi pazarda?
Evet. Yo, beşte.
Beşte.
Evet. Sen dörtte gittin, beşte geldin.
E beş iyiymiş. İyiymiş Nuran. Markete de baktım.
İyi. Hani ne aldın?
Derununa baktım, yoktu gene.
Ha, iyi.
İndirim var diye.
Böylece kalalım.
Tamam, böyle de kalırız. Hepinizi seviyoruz.
Hoşça kalın.
Adana'dan selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Çaylar hazır, hadi içelim. Ay, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Şu örtümüzle kalalım Fatoş şöyle.
Şunu koyayım ben sonra. Oh, çok güzel kız. İçim yanmış içim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim canım.